Merhaba arkadaşlar. Bugün fitness'ta beş yıl içinde nasıl geliştim? Gelişimlerimden biraz bahsedeceğim. Ee, ne, ne tarz tecrübelere edindim? Ne tarz kaynaklar okuyup bu yerlere geldim? Ee, insanları dinlemeli misiniz yoksa kendi yolunuzu mu izlemelisiniz? Bu videoda buna değineceğim. Şimdi dilerseniz videoya hemen geçelim. Arkadaşlar gerçekten e, fitness serüveni çok vakit isteyen bir süreç. Yani yıllarınızı vermeniz gerekiyor. Bunun yanında dediğim gibi istikrarlı bir şekilde devam ederseniz gelişim her türlü olacaktır. Fakat istikrarlı bir şekilde çalışıp da gelişemeyen var. Yani on yıl salona gidip gelişemeyen dayılar görüyoruz maalesef. Beslenmenize de dikkat etmeniz gerekiyor aynı zamanda. Bunlar herkesin bildiği şeyler. Şimdi birazdan şaşıracağınız şeylere gireceğim. Beslenmenize de bir yandan dikkat etmeniz gerekiyor ve doğru bir antrenman programı tasarımı yapmanız gerekiyor ki uzun vadede sağlıklı bir şekilde gelişin. Bu tasarımları da zaten benim İnstagram sayfamdan ve YouTube sayfamdan e, zamanla öğreneceksiniz. Ben içerikler paylaşmaya devam ediyor olacağım. İnstagram sayfamı da aşağıdaki açıklama kısmından takip edin kesinlikle. Bunun dışında internet sitemdeki yazıları da okuyun. Çok önemli yazılar var. Kesinlikle eğer spora yeni başladıysanız ya da tecrübeniz olsun fark etmez. Orada çok iyi şeyler kapacaksınız. Ben inanıyorum. Kesinlikle sporu bırakmamak oldu benim gelişimimdeki asıl sebep ve insanları dinlememek oldu. Evet, insanları dinlemeyeceksiniz arkadaşlar. Araştıracaksınız. Okuyup araştıracaksınız. Neden okuyup araştıracaksınız? Çünkü uzun vadede sağlıklı bir gelişim istiyorsanız okumak zorundasınız. Bilim denilen bir şey var. Sürekli değişiyor, kendisini güncelliyor, cart curt. Hani bir şeyleri daha iyi yapabilmek, bir tık üste çıkabilmek için bunu yapmanız gerekiyor. Bunun için kesinlikle Türkiye'de çok güzel kanallar var. Özellikle hatta İnstagram kanalları bile var. Yani mesela Ebubekir Çiftçi Hoca bütün kitaplarını alıp okudum neredeyse. Bazılarının hatta satışı yoktu, bulamadım. Hatta kaçak P D F aradım, onu da bulamadım. O adamların kitaplarını okuyun. Yusuf Sürer diye bir adam vardı. Ben onun kitabını okudum mesela. Onların kitapları benim fayda sağladı. Ya gerçi Yusuf Sürer çok iyi bir e, antrenör bu arada. Instagram'dan takip ediyorum. İyi Hareket Net miydi? Öyle bir Instagram vardı. Onun kitaplarından ben Temel Kuvvet Egzersizleri diye bir kitabı vardı. Temel egzersiz, yani Temel Kuvvet Egzersizleri diye bir kitabı vardı. Evet, ismini tam hatırlamıyorum. Yani kitabı hatırlıyorum. Onu okumuştum. O da güzel. Çok güzel bir kitap. Yani temel hareketlerin formlarını öğretiyor. Özellikle o Starting Strength, Mark Rippetoe'nun kitabından alıntı yapmıştı. Starting Strength kitabından alıntı yapmıştı Yusuf Sürer oradan. Hatta görsellerini de hatırlıyorum. Hatta şurada en sondaki kitap Starting Strength. Ee, kitap İngilizceydi. Hani birçoğunuzun İngilizcesi yok, yok diye düşünüyorum. O, olanlar da vardır elbet tabii ki. Yani normal bir şey. Yani olup olmaması bunun ayıbı yok. Yani Türkçe biliyorsanız sadece Yusuf Sürer'in sayfasına girin. Oradan kitap alın okuyun. Yani kitapları alın okuyun. İngilizce makaleler okudum.
Bu özellikle sporumun son bir, bir buçuk yılında. Ben biraz geç katıldım bu spor bilimi olaylarına. Kesinlikle artı etkisi oldu. Çünkü ben sporu yapıyordum ve sürekli minik minik sakatlıklar yaşıyordum ve kronik bir yorgunluk vardı üstünde. Sanki bitkinlik var. Hani spor salonuna gitmek istemiyorum ama gidiyorum. Haftanın altı günü antrenman yapıyordum. Antrenman hacmimde çok junk volume, yani çöp volüm vardı. Leş, inanılmaz bir antrenman programı var. Yani şu an eski bir antrenman programı sistemime baksam leş derim yani. Ama ben ona rağmen çok güzel geliştim. Ama bu demek değil ki o metot doğru. Değil. <laughs> Arkadaşlar aslında kas geliştirmek çok kolay. Bakın, belli bir eşiği zorladığınız zaman ve bunu sürdürdüğünüz zaman gelişiyorsunuz. Ve siz bunun doğru olduğunu düşünüyorsunuz. Evet, çok güzel bir şey. Gelişmek, gelişmek falan, işte kolunun büyümesi. Her türlü büyür, onda sıkıntı yok. Bunu sağlıklı ve uzun vadede sürdürebilmek önemli aslında. Ve en efektif şekilde yapmak önemli. Evet, biraz bir çelişki var. Bilimle uğraşan insanların vücutları iyi olmuyor genelde. Hani biraz daha böyle tıfıl kalıyorlar ki iyi olanlar da var. Özellikle yabancılarda Mike Israetel diye bir adam var. Onun mesela fiziği çok iyi. Ama Türkiye'de ben çok görmedim. Birkaç tane var. Maalesef hani fiziğe çok kasmıyorlar mı diyeyim artık. Amaçları o değil arkadaşlar. Yani o adamlar istese belki çabalasa olur yani yine bir şeyler. Evet, bir çelişki var ortada ama kesinlikle her zaman bilimi dinlemeliyiz. Zaten Bilim Üçgeni, okumanız gereken bir kitap var. Vücut Geliştirmenin Bilimsel Temelleri diye. Emre Doğan adlı bir kişi yazdı. Mesela o adamın Instagram'da iki yüz iki yüz elli takipçisi var abi. Bu adam var ya, öyle bir kitap yazdı ki Türkiye'de bence çok iyi bir kitap. Hatta normal bir insanın anlayabileceği dilden en iyi yazılmış vücut geliştirme kitabı olabilir diyebilirim. Benim görüşüm bu. Bu subjektif bir görüştür bu arada. Kesinlikle diğer kitapları şey almıyorum. Hani diğer kitapların o kötü, yani iyi olmasından bahsetmiyorum bile. Hepsi çok iyi kitap. Yani Türkiye'ye kitap yazmış vücut geliştirmeyle ilgili, bilimle ilgili ya da herhangi bir vücut geliştirme alanı ile ilgili kitap yazmış kişilere saygım sonsuz. Hepsi de güzel. Ama ben o kitabı gözümde ayrı tutuyorum. Okuyun, araştırın. Ee, iyi fitness kanalları olarak Ağır Sağlam'ı ilk başta vereceğim. Çoğunuzun bildiği üzere. Instagram'dan Ebubekir Çiftçi'yi takip edin. Yusuf Sürer, İyi Hareket'i takip edin. Emre Doğan, Kanal Hipertrofi diye bir Instagram sayfası vardı. Onu takip edin. Yabancı kaynak olarak House of Hypertrophy diye bir kanal var. Jeff Nippard diye bir kanal var. Çok ünlü aslında. Belki çoğunuz görmüştür. Mike Israetel'i takip edin. Ee, Resistance Periodization diye bir Instagram sayfaları vardı. Onu takip edin. Aklımda şu an gelmiyor. Birçok kanal var aslında. Onları takip edin. Makale siteleri var. İngilizceniz varsa okuyun ya da Türkçe'ye çevirin. Mesela House of Hypertrophy'nin internet sitesi çok güzel. Oradaki yazılar hem İngilizceyi az bilen kişiler bile hani anlayabilir. Çünkü grafik üzerinde anlatıyor. Biraz daha böyle şekilli şükürlü anlatıyor. Okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi sürece gelecek olursak, kesinlikle ilk başta dediğim gibi süreklilik, kendinizi geliştirin. Yani fitness alanında bir kişiyi dinleyerek bağlı kalmayın. O kişinin dediği şeyler anekdot bilgi oluyor. En son dinlemeniz gereken şey o. Bizim meta-analizler ve sistematik verileri ilk başta dinlememiz lazım, referans almamız lazım. Demek istediğim şey şu. Siz bir kişinin sözünü dinleyerek gelişirsiniz. Fakat günün sonunda bu ne kadar sağlıklı olabilir? Kişi ne kadar biliyor? Biri kaslı diye o çok iyi biliyor anlamına gelmiyor. Buna sakın kanmayın arkadaşlar. Bakın benim vücudum da çok iyi. Benim vücuduma steroid diyen birçok kişi oldu. Yemin ediyorum size. Ve ben bu vücudu hani e, bilim dışı da yaptım. Bilim dışı çalışarak da yaptım. Ama bilimi dinleyin arkadaşlar. Gerçekten uzun vade, gerçekten de uzun vadede en sağlıklı süreç bilimi dinleyerek çalışmak oldu benim gözümde. Ekstra bir gelişim de sağladım bu arada. Yani bilime dinleyin arkadaşlar. Bilimsel çalışın. Hani ve bilim bize kesin bir sonuç da vermiyor. Karar vermemize yardımcı oluyor. Karar vermemizde yardımcı oluyor. Bazı bazı şeyler vardır hani bilimle fixlenmiş ama onlar da zaman içinde belki değişebilir. Sonuçta hani yüz yıl sonra biz dünyada olmayacağız ama hani ne bileyim kas hipertrofisini şu, yani ne bileyim kolu şu açıdan çalıştırmak çok daha etkili falan filan diye bir şey çıkabilir yani. Şaşırmıyoruz. Bilim işte değişiyor arkadaşlar. Yani bilime güvenin. Ne bileyim bundan on yıl önceki tıp metotlarıyla şimdiki bile farklıdır yani muhtemelen. Hani bir tıpçıya sorarsanız cevaplayacaktır tabii de. Bu adamları takip edin arkadaşlar, vermiş olduğum adamları ve antrenman programınızı ona göre dizayn edin. Eric Helms, evet çok güzel. Şimdi aklıma geldi. Eric Helms de var. Eric Helms'in üç D Muscle Journey diye bir YouTube sayfası vardı. Hatta Eric Helms'i alıyorlar, podcast yapıyorlar. Podcast yapan adamın ismini unuttum. O da bilgili bir adamdı. O videoları izleyin. Zaten bu Türk camiasındaki ağır sağlamdır, işte iyi harekettir, Bekir Çiftçi, Cartçurt işte. Bu adamlar zaten oradan genelde, hepsi değil de oradan hani kaptı bir şeyler. Hani görüyorum hani Eric Helms'ten Helms'in anlattığı şeyi Türkçe'ye çeviriyorlar mesela bazıları, bazı içerikleri, her içeriği değil tabii ki. Yani siz de onlara kaparak biraz daha erkenden bilgi edinir, daha iyi bilgi edinirsiniz. Sizin yararınız olur. Beslenme programınıza dikkat edeceksiniz. Velhasıl kelam, şimdi sonuçlara gelelim. Arkadaşlar kesinlikle araştırma yapıyoruz. İlk başta fitness'a girince lay lay lom gitmiyoruz. Çünkü spor salonuna çok kişi öyle gidiyor. Kimseyi dinlemiyoruz arkadaşlar. Araştırıyoruz, ediyoruz. Bu kanallara bakıyoruz, ediyoruz, araştırıyoruz. Hatta Ağır Sağlam'ın sitesine girin. beş çarpı beşi ya da üç çarpı beşi uygulamaya başlayın. Yeni, yeniyseniz beş çarpı beşi öneriyorlardı. Ya da benim programımı da uygulayabilirsiniz. İnternet sitemde var. Çok güzel. Yeni başlayanlar için çok güzel bir program. Onu uygulayabilirsiniz. Özellikle biraz daha böyle kol kası gelişimi falan işte takıksanız o konulara. <laughs> Benim program biraz daha iyi olabilir sizin için. Onun dışında bu adamları dediğim gibi takip ediyoruz.
Egzersiz formlarımıza dikkat ediyoruz. Egzersiz formlarımızı çok iyi yapmamız gerekiyor. Form ne kadar iyiyse gelişim o kadar iyi olacak. Tam hareket aralığı uyguluyoruz. Sizin yani evet bazı güncel araştırmalar işte uzun kas boyu çalıştırmaları cart curt daha iyi diyor bazen. Ama sizin ona gerek yok. Siz bir pastayı oluşturun önce. Çileği koymanıza gerek yok. Bir ilk başta durun. Bir bakın yani tam hareket aralığında uygulayın bütün egzersizleri. Gelişimi öyle sağlayın. Bütün eklem açılarında güçlenin. Varyasyonlu tekrar aralıkları benim programımda var zaten kesinlikle. Bunları uygulayacaksınız falan. Ve bunu sürdüreceksiniz arkadaşlar. Beslenme programınızı ayarlayacaksınız. Benim aynen yazım var beslenme programı ile ilgili. Onu okuyarak çok güzel beslenme programını dizaynlayabilirsiniz. Orada hatta Türkiye'de değinilmeyen birkaç şey daha değindim ben. Kesinlikle oradaki iki yazıyı okuyun. Beslenme rehberi ve antrenman rehberi yazımı okuyun. Oradaki yazılar sayesinde gelişiminize gelişim katacağınıza yürekten inanıyorum. Çünkü orada sadece benim bilgim yok. Birçok okuduğum kaynağın bilgisi de vardır. Yani sözün özü, okuyun arkadaşlar. O iki yazıyı da okuyun ve araştırıp edin. Beslenmenize dikkat edin. Antrenman programınız düzgün olsun. İyi bir teknikte temel oluşturun ve bunu sürdürün. Sürece dökün. Gelişim bu kadar basit arkadaşlar. Yani garip garip antik kuntik şunu şunu yaptım şöyle oldum. Olmuyor bu işler. Video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için beni takip edebilirsiniz. Zaten daha fazla içerik de gelecek. Sizleri bilgilendireceğim. Herkese iyi günler diliyorum.